Pardon.
Buyurun.
Bir yaralanma vakası geldi mi acaba? İsim Murat Kerimoğlu.
Bakalım. Yaralanma demiştiniz değil mi?
Evet.
Yok. Yok, öyle bir hasta yok.
Emin misiniz? İyice baktınız mı?
Baktık, baktık hanımefendi. Böyle bir müracaat olmamış.
Peki, teşekkürler.
Geçmiş olsun.
Telefonda aklım gidiyordu. Ne oldu öyle birdenbire?
Ya biz de anlamadık. Bir telefon geldi. Tam uçağa bineceğiz. Apar topar döndü.
Telefonu versene, annemi arayacağım.
Kontör olmaz, evden ararsın.
Hayırlısıyla oradan bir kurtulsa. Kızım söylesene ne oldu? Neden gelmekten vazgeçtin?
Gelince anlatırım anne. Ben iyiyim, merak etme.
Peki ne zaman geleceksin?
Bilmiyorum ne zaman geleceğimi. Şu anda burası çok karışık.
Ama ne zaman düzeldi ki orası? Boyuna kavga kıyamet.
Anneanne ben de konuşacağım annemle.
Ben de konuşacağım.
Bak çocuklar istiyor, öpüyorum yavrum.
Anne nasılsın?
İyiyim Merveciğim, iyiyim. Nasıl geçti yolculuk?
Sıkıntılı anne, aklımız hep sendeydi.
Keşke açsan şu telefonu.
Bana Ender Başçavuş'unu gönder. Acele et.
Emredersiniz komutanım.
Murat Bey'in telefonu. Ben Üsteğmen Ali. Buyurun Elif Hanım, size nasıl yardımcı olabilirim? Elif Hanım, orada mısınız?
<clears throat> Merhaba.
Merhaba. Ben de tam şimdi sizi düşünüyordum.
Beni mi?
Hı hı. Murat Bey'in nerede olacağını belki Elif Hanım bilir diye. Anlaşılan siz de onu arıyorsunuz. Aynen bizim gibi. Elif Hanım, bu sabah nereden geliyordunuz?
Buyurun. Anlamadım.
Murat Bey'in bürosunun önünden geçtiniz taksiyle. Biz olay yerinde inceleme yaparken. Vurulduğunu biliyorsunuz değil mi?
Evet. Ben havaalanından geliyordum.
Bir yerden mi dönüyorsunuz?
Hayır.
Cep telefonu kayıtlarına göre Murat Bey en son sizinle konuşmuş. Hemen hemen vurulduğu vakitlerde. Şimdi bir tahminde bulunayım. Herhangi bir sebepten ötürü Murat Bey'le telefonla konuşuyorsunuz ki o sebebi şimdilik ihmal edebiliriz. Sonra birden silah sesleri duydunuz, apar topar büroya geldiniz. Bizi görünce de devam ettiniz, doğru mu?
Doğru.
Şu an neredesiniz?
Buna cevap vermek istemiyorum.
Son bir soru. Zeyno Ana ve çiftliktekiler...
Urfa'da olduğumu bilmiyorlar.
Anlıyorum.
Sizden bir şey rica edebilir miyim?
Bu telefon konuşmasını şimdilik yapılmamış sayacağım Elif Hanım.
Teşekkür ederim.
Rica ederim. İyi günler.
Bütün hastaneleri, sağlık merkezlerini arattık komutanım. Doktor muayenehanelerine varana kadar. Murat yok.
Bakılacak son bir yer kaldı.
Neresi?
Belki de en başta bakmamız gereken yer.
Efer beni gurbetiye beke.